Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Bingöl Halayı'nı flüt olarak çalacağız. Hadi hemen başlayalım. İlk öncelikle flütün şu iki deliğinden tutuyoruz. Böyle tutuyoruz. Arkası da kapanacak şekilde arkasında da delik var. Onları kapatıyoruz ve böyle başlıyoruz. Umarım size yararım olmuştur. Videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.